Ben Ali Rahmet için anneme babama karşı geldim. Ali Rahmet'i seviyorum. Beni Adnan'a vermeyin dedim. Babam çok sert bir adamdı. Beni odalara kilitledi. Aylarca. Direndim. Ama Ali Rahmet bir türlü cesaret edip gelip beni isteyemedi. İkimiz de çok gençtik. Küçük bir aşk hikayesi işte. Sonra Adnan'la evlendim. İnsanlara karşı yüzüm gülse de içim kan ağladı. Ama hünkâr güçlüdür. Hünkâr dimdik ayakta durur. Ben Adnan'la hiç mutlu olmadım ki. Bir gün bile. Ama Ali Rahmet yüzünden değil. Adnan'ın huyu kötüydü. Ben çocuğum için yaşadım. Çocuğum mutlu olsun istedim. O mutlu olsun diye uğraştım hep.
Hanım,
Yok canım. Hayır Saniye, hayır. <laughs> Ben bunların hepsini hak ediyorum. Züleyha'ya yaptıklarımın bedelini ödüyorum ben şimdi.
bence siz Züleyha'ya kötülük etmediniz. İyilik ettiniz. Onu aldınız, korudunuz, kolladınız. Yılmaz mahpustan çıkmasa
Ama çıktı.
hanımım nereden bilecektiniz af çıkacak. Bence siz ona iyilik ettiniz.
Bugünkü aklım olsaydı hiçbirini yapmazdım.